<laughs> Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Umarım hepinizin keyfi ve sağlığı da yerindedir. Bu videomda size e, İran seyahatim hakkında e, bana sormuş olduğunuz soruları aslında cevaplamaya çalışıyor olacağım. Belki arada atladığım sorular da olabilir. Böyle hepsini tek tek not aldım daha önce. Şimdi de size kısa kısa o gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Sosyal medya üzerinden o kadar çok yazıldı ki bununla alakalı artık bir yerden sonra böyle cevap vermek zorlaşmaya başladı. Ben de o yüzden bir videoda bunların hepsini toplamaya karar verdim. O zaman devam edelim. O zaman gelelim ilk sorumuza. Tabii ki de hepimizin aklındaki herhalde Covid'dir diye düşünüyorum. Ee, malum artık birçok ülke bizden ya aşı istiyor ya P C R testi istiyor. İran'da bu durum nasıl diye sorarsanız da İran aşı olmuş olsanız da sizden en az yetmiş iki saatlik bir P C R testi istiyor. Ee, girişte mutlaka ki göstermemizi bekliyorlar. Aynı zamanda dönüşte de tekrar İran tarafından bizden P C R testi isteniyor. Bu P C R testine sadece İran tarafında bakılıyor. Türkiye tarafında en azından ben e, kontrol eden kimseye denk gelmedim. İran'a girişte pasaport kontrolünün önünde bir banko yapılmış. Yani böyle birkaç kişi bekliyor. Orada öncelikle P C R testinizin sonucuna bakıyorlar. Sonrasında da pasaport kontrolüne geçebiliyorsunuz. Keza dönüşte de aynı şekilde gene e, bankoda önce P C R testime bakıldı. Akabinde de e, giriş yapabildim. Diğer bir sorumuz İran'da Covid durumu nasıl? Ee, İran'da aslında Türkiye'ye çok benzer bir şekilde diyebilirim. İnsanlar maskeyi kimileri kullanıyor, kimileri kullanmıyor. Ee, biraz rahatlar bu konuda e, diyebilirim. Benim e, gittiğim dönemde, yani bir önceki ay e, yaklaşık olarak yüzde elli kadar bir aşılanma durumu söz konusuydu. Benim gitmeden önceki bir hafta öncesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Müzeler de o dönemde açıldı ama e, geçtiğimiz aya kadar müzelerde komple e, kapalıydı. Ee, özellikle kadın arkadaşlarımız bana bu soruyu çok sordular. İran'da başımızı kapatmak zorunda mıyız? Evet, İran'da başımızı kapatmak zorundayız. Ee, İran'da malum şeriata yönelik bir yönetim söz konusu ve kadınlar başlarını kapatmak zorundalar. Ee, onlar buna hicap diyorlar. Ee, başımızı aslında tamamıyla kapatmıyoruz. Genelde mesela bu saçlarımızın bu bölümleri açık oluyor. Ama arka bölümünün komple kapalı olması gerekiyor. Yani dönem dönem böyle e, saçımdan düştüğü oldu mesela eşarbın. Ama herhangi beni uyaran olmadı. Biraz daha turistlere e, esnek davranıyorlar. Ama siz gene de dikkatli olun. Yani mutlaka ki başımızın kapalı olması gerekiyor. Diğer bir soru aslında giyimle ilgili. Zaten paralel giden bir soru bu. E, giyim olarak aslında e, İslami koşullarda nasıl giyinilmesi gerekiyorsa o şekilde olduğunu söyleyebilirim. Uzun elbise, etek, işte kollarınızın şuraya kadar açık oluyor olması, yani şöyle oluyor olması herhangi bir sıkıntı yaratmıyor.
Ee, bunun dışında işte uzun bir, yani daha doğrusu aslında elbisenizin altına tayt giyerek de dolaşabilirsiniz. Ben o şekilde de dolaştım. E, gitmeden önce kafamda bu konuda o kadar deli soru vardı ki bir sıkıntı yaşar mıyım? Acaba bir sorun olur mu? Böyle hatta birkaç parça bir şey aldım ekstradan yanıma. Ama e, gördüm ki aslında benim gündelik Türkiye'de, yani İstanbul'da giydiğim kıyafetleri rahatlıkla orada da giyebilirmişim. Çünkü insanlar e, gayet rahat bir şekilde giyinebiliyorlar. Yani hani açık değil tabii ki ama çok da bu konuyu kastıklarını söyleyemeyeceğim açıkçası. Tabii bu durumda gittiğiniz İran'ın bölgesine göre bu da değişiklik sağlıyor. Ben Tahran'a gittim. Tahran tabii ki de başkent olmasının vermiş olduğu durum yüzünden e, oldukça e, açık görüşlü insanlara sahip. Benim diğer gezmiş olduğum şehirlerde de çok fazla turist ağırladıkları için onlarda da aynı rahatlık söz konusu. Atıyorum Meşhed gibi, Kum gibi e, şehirlerine eğer gitme durumunuz olursa orada giydiğiniz kıyafetlere özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hani bir şey sıkıntı yaşar mısınız, bir şey olur mu zannetmiyorum ama uyaracaklardır. Ya da insanların bakışlarından rahatsız olabilirsiniz. Diğer bir soruya gelmiş gelirsek de diğer sorumuz, e, biliyorsunuz ben tek başıma seyahat ettim. E, tek başıma seyahat ettiğim için hep sürekli bana korkmadın mı, başına bir şey gelmedi mi gibi sorular çok fazla aldım. Ee, İran'da ben yaklaşık sekiz gün kadar kaldım ve bu sekiz gün boyunca hiç beni rahatsız edecek hiçbir şeyle karşılaşmadım. Ee, boş sokaklarda da yürüdüm. Tek başıma zaten seyahat ettim. Hem trene bindim, hem otobüse bindim. Taksi tuttum, e, ne bileyim e, taksi tuttum, köye e, gittim geldim. Ama beni en küçük böyle rahatsız edecek bir e, şeyle karşılaşmadım. E, yani o yüzden İran'ın güvenli olduğunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Aklınızda e, böyle tarz sorular olmasın ya, en azından bu tarz şeylere takılmayın derim. Evet, algısal olarak biz e, televizyonlardan ya da işte orada burada gördüğümüz şeyler yüzünden İran hakkında oldukça e, ön yargılıyız. Ama inanın insanlar öyle değiller. Zaten burada antiparantez belirtmek isterim ki İranlar, İranlılar Arap değiller, onlar Farsiler. İşte bir İranlıya Arap mısın diye sorduklarında buna çok sinirleniyorlar ve bozuluyorlar. O yüzden hani burada gene bunu belirtmiş olayım. Ee, İranlılar Farsiler, Farsça konuşuyorlar, e, Arap değiller ve Arapça konuşmuyorlar. Ve geldik sanırım bana en çok sorulan diğer bir soru ve benim çevremin de bana aslında en çok sorduğu soru. Neden İran? Ee, evet, bu çok güzel bir soru. Neden İran? İran e, coğrafi olarak oldukça güzel bir yer. Ve baktığımız zaman kültürel olarak çok fazlasıyla etkileşim halinde olduğumuz Bir ülke aslında ve bir coğrafya İran. Şu an konuştuğumuz Türkçenin yaklaşık olarak yüzde kırkı aslında Farsçadan geliyor. Yani o kelimelerin yüzde kırklık bir bölümü Farsçadan geldiğini düşündüğümüzde sizce İran merak edilmesi gereken bir yer değil mi? Bilmiyorum. Bu soruyu siz de kendinize sorun derim. E, ayrıca biliyorsunuz belki İran e, Zerdüştlük konusunda e, en başta gelen ülkelerden bir tanesi. E, belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim, yani yanlış bilgilendirme yapıyormuş gibi olmayayım size ama Ee, İran'da bulunan Yezd şehri bu konuda en e, popüler olan İran'daki bölge. E, Zerdüştlere ait tapınakların da olduğu bir yer. E, Zerdüştlük e, inancına merakım olduğu için de biraz İran'ı tercih ettim. Hem coğrafi olarak bize çok benzemesi, e, birbirimizden çok fazla etkileşimde oluyor olmamız ve zaten e, az önce de söylediğim gibi e, dilimizin yüzde kırkının Farsça olduğunu düşünürsek merak etmeye değen bir ülke olduğunu inanıyorum. Hangi şehirlere gittiğim de bana bu arada çok soruldu. Ben sekiz günlük gezide Tahran, İsfahan, Yezd, Kaşan ve çok kısa da olsa Abyaneh köyünü ziyaret ettim. Gezdiğim şehirlerde konaklamalarımı nasıl sağladım? Ben konaklamaları genelde hosteller, hostelleri tercih ederek ilerledim. Bu arada İran'ın bulunmuş olduğu ambargodan kaynaklı İran'da bazı kısıtlamalar söz konusu. Nedir? Mesela Facebook kullanılamıyor. Nedir? Telegram kullanılamıyor. Instagram serbest, herhangi bir engeli yok. Ama bazı sosyal medya e, bazı sosyal medya kanallarına erişim engelleri söz konusu. E, ve bununla paralel olarak da e, onların kullanmış olduğu sistemler bizim burada, yani globalde kullanılan sistemlerden farklı. Nedir mesela? Bizim en çok e, kullanmadığımız belki e, booking nokta com e, İran'da kullanılamıyor. İranlıların kendine ait kullandıkları siteler var. Konaklama için tercih edebileceğiniz. E, ben genelde dediğim gibi hostelden sağladığım için e, Hostel World'ü belki duymuşsunuzdur. Hostel World üzerinden çok küçük bir miktar peşinat gibi böyle rezervasyon için para ödeyerek e, konaklamalarımı sağladım. Bazı yerlerde de e, böyle Insta, e, Google'da ararken denk geldiğim oteller e, ya da işte böyle farklı yerleri gördüğümde de sosyal medya hesaplarından yazarak, onlara ulaşarak e, rezervasyonumu da bazı yerlerde o şekilde gerçekleştirdim. Ve tabii ki de diğer bana en çok sorulan soru maliyetler. E, ben sekiz günlük gezimde e, uçak bileti hariç olarak söylüyorum bunu. Uçak bileti hariç iki yüz dolar gibi bir rakam harcadım. Bu iki yüz doların içinde ne var? Yeme içme, konaklama ve ulaşım söz konusu.
E, tamamıyla iki yüz dolar harcadım. Tabii benim gittiğim dönemdeki dolar fiyatıyla şimdiki dolar fiyatı arasında fark var ama şunu söyleyebilirim. E, İran parasını hesaplarken e, doları yirmi altı bin beş yüz ya da yirmi yedi bin gibi hesaplayabilirsiniz. E, bu şekilde de hesaplamada kafanız karışmaz. E, Türk lirasını da üç bin lirayla hesaplayabilirsiniz. Benim gittiğim dönemde üç bin liraydı ama son dönemde yaşanan e, bu döviz kurundaki e, artışlar sebebiyle şu an İran riyalini e, iki bin dört yüz ya da iki bin dört yüz elli gibi e, hesaplayabilirsiniz. E, bu şekilde de maliyetleri en azından dengelemiş olursunuz. E, İran'da ulaşım oldukça ucuz. Bir otobüs biletine on lira on beş lira gibi rakamlar verdim aslına bakarsanız. Ben genelde parayı nerede harcadım derseniz bir çöle gittiğimde e, çöl, e, işte safari turu ve deveye binmek için otuz euro, otuz dolar verdim. E, o birazcık böyle benim için maliyeti yüksek kalemlerden bir tanesi oldu aslında. Ve e, İran'a giderken yanınızda aslında Türk lirası da götürebilirsiniz. E, işte Tahran'da e, Türk lirasını rahatlıkla böyle bozdurabileceğiniz yerler var. Aynı şekilde İsfahan'da da geçerli. Ama yok ben Türk lirası götürmek istemiyorum derseniz de benim önerim size dolar olacaktır. Yanınızda dolar alarak gidiyor olmaktır. Aynı şekilde doları da her yerde rahatlıkla bozdurabilirsiniz. Bu arada şunu e, da belirteyim. E, İran'da bizden farklı olarak hafta sonu tatilleri Perşembe ve Cuma günleri. Yani Perşembe ve Cuma günlerine denk geldiğinizde çoğu yerin kapalı olduğunu göreceksiniz. Döviz bozdurmak gibi bir niyetiniz olursa Perşembe ve Cuma günleri yapamayacağınızı belirtmek isterim. O yüzden diğer günlerde rahatlıkla açık yerler bulabilirsiniz ve bozdurabilirsiniz. E, sosyal medyadan gene bana gelen sorulardan bir tanesi de nikahsız olarak bir kadın ve bir erkeğin birlikte kalıp kalamayacağı sorusuydu. E, biliyorsunuz İran dediğim gibi İslami unsurlara göre yaşayan, şeriat yönetimine sahip bir ülke ve bir kadın ve bir erkeğin nikahsız durumda birlikte yaşamaları e, yasak olarak azlediliyor. E, ama turistlere karşı biraz daha e, esnek oldukları için turistlere, turistlerle ilgili bir sıkıntı yaşanmadığı bilgisini edindim. Ben böyle bir şey deneyimlemedim. O yüzden yanlış da bir bilgi vermek istemem. Ama e, bana sosyal medyadan en azından bu soruya karşılık gelen cevaplarda e, herhangi bir sorun yaşanmadığını, e, birlikte kalınabileceğini söylediler. Ama gene de benden uyarı, böyle bir durumda karşılaşırsanız evlenmek zorunda kalabilirsiniz. Benden bunu hatırlatması size.
Ee, bana diğer sorulan sorulardan bir tanesi de rehberle gezip gezmediğim yönündeydi. Ben gezim boyunca hiçbir şekilde bir rehber kullanmadım. Bütün gezimi hatta tek başıma e, sağladım. İsfahan'da Couchsurfing'den tanıştığım Maziyer bana eşlik etti. E, gezmem konusunda yardımcı oldu. Ama onun dışında herhangi bir rehberden yardım almam ile bireysel şekilde gezdim. E, bu arada iletişimi nasıl sağladığım da soruluyor bana. E, iletişimi nasıl sağladım derseniz, evet, hani kendimi ifade edebilecek kadar İngilizce bilgisine sahibim. Ama İngilizce bilmeyen insanlara da denk gelebiliyorsunuz. Ee, belki duymuşsunuzdur. Genelde İran'ın kuzey bölgesinde e, Azeriler yaşıyorlar. E, ve o yüzden de Tahran'da Azerilere denk gelme olasılığınız çok yüksek. O yüzden de Türkçe de olsa iletişim kurabileceğiniz insanlara denk gelebilirsiniz orada. E, ama artık ortaya doğru, yani İran'ın ortası ve aşağı doğru bölgelere indikçe Türklere denk gelme, yani Türkçe konuşabileceğiniz insanlara denk gelme olasılığınız neredeyse yok denecek kadar az olduğunu söyleyebilirim size. E, o yüzden de burada devreye giren şey ya İngilizce konuşuyor olmak, ama İngilizce bilmiyorlarsa da artık tek şey beden diline kalıyor. E, ben genelde bunu çok kullanıyorum. E, ve genelde biliyorsunuz ki beden dili her yerde aynı. Şunu yaptığınızda İranlı da anlıyor. Ukrayna'daki de, Ukrayna'daki biri de anlıyor bunu. E, o yüzden de hiçbir şey yapamıyorsanız beden dilinizi kullanıyorsunuz ve sorunumuzu çözüyoruz. Hatta bazı yerlerde e, şey bile yaptığım oldu. Google'ın Translate'inden e, işte kendim Türkçe söyleyip e, sesli bir şekilde Farsça söylemesini bile sağladım e, <laughs> telefondan. Böyle de aslında sorunlarımı çözdüm. Çok böyle aman aman bu konuyla ilgili sıkıntı yaşadım mı derseniz herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Genel ağırlıkla ülkede e, kültür seviyesinin yüksek olduğunu söyleyebilirim ve İngilizce bilen sayısı da oldukça fazla. Gelelim İran'daki gezi planımı nasıl yaptığıma. Ee, İran'daki gezi planımı aslında tamamıyla benim e, sahip olduğum zamana göre yaymaya çalıştım. sekiz gün için e, dediğim gibi Tahran, İsfahan, e, Yezd, Kaşan ve arada da Abyaneh köyüne gittim. Baktığınızda beş lokasyonu sekiz günde gezdim. Aslında çok sıkıştırılmış ve çok hızlı bir gezi oldu benim için. Hatta dinlenmek için çok fazla vaktim olmadı. Bir gece kaldım. Diğer gün mutlaka ki bir şekilde yolculuk yapmış oldum. Ha, siz bu kadar e, yapmak istemeyebilirsiniz. O yüzden sekiz gün gibi bir plana maksimum üç yer sığdırın derim. Ha, öbür türlüsü olabiliyor mu? Evet oluyor. Ben yaptım. Ama oldukça da yorucu oluyor. Döndüğümde e, pilim bitmişti <laughs> açıkçası. Hatta böyle seyahatin son günlerine doğru falan enerjim artık böyle İyice böyle yok olmaya başlamıştı. Biraz yorucu oluyor. Ha, seyahat planımı e, bu şekilde aslında planladım ama genelde benim kendimin görmek istediğim e, ve deneyimlemek istediğim şeyler üzerine kurulu oldu. E, ama ne oldu? Öncesinde yapmıştım bir liste. Şunları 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 görmek istiyorum. E, ama e, gittiğimde zamansal olarak bazen bir yerde çok daha uzun kaldığım için bazı yerleri es geçmek zorunda kaldım. Örnek vermek gerekirse Yezd'e gittiğimde e, bir sonraki gün Meybod'a geçmek istemiştim. Ama Yezd'i o kadar çok sevdim ki Meybod'a gitme planımı iptal ettim. <laughs> Eğer ki oraya da gitmiş olsaydım sekiz güne altı lokasyon sığdırmış olacaktım. Artık bilmiyorum, sonrasında ben herhalde bir hafta boyunca iki seksen yatıyor olurdum galiba evde diye düşünüyorum. Evet, ben elimden geldiği kadar sizden gelen soruları cevaplamaya çalıştım. Ee, belki atladığım, aklıma gelmeyen sorular olmuş olabilir. Lütfen yorum bölümüne e, aklınıza gelen soruları yazın. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde sorularınıza dönmeye çalışıyor olacağım. Ee, umarım siz de İran'a gitme fırsatını yakalarsınız. İran çok güzel, çok kadim bir ülke ve eminim sizi büyüleyecektir çünkü beni büyüledi. Ee, İran benim için bir İran masalı olarak kalacak hep. Ee, tekrar gider miyim? Evet, tekrar gitmeyi gerçekten çok isterim. Çünkü çok büyük bir coğrafya ve görülmesi gereken oldukça fazla yeri var. Belki böyle bir iki ayım olsa bir iki ay İran'da kalıp İran'ı deneyimlemek gerçekten çok isterdim. Umarım siz benim yerime bu fırsatı yakalarsınız ve benimle de deneyimlerinizi paylaşırsınız. Evet, dediğim gibi videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenirsiniz ve kanalıma da abone olursunuz. Hatta bana destek olmak için katıl butonuna basarsanız çok da mutlu olurum. Böylelikle seyahatlerimde bana destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın.